Herkese selamlar dostlarım. Kripto Kolomb kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance'da Launchpad'i gerçekleştirilen Arkham Airdrop'u hakkında neler yapabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Twitter üzerinde erken benimseyenler için airdrop yapacaklarını duyurdular. İçimizden bazılarımız bu hakka sahip olamayacak daha önceden kayıt olmadığı için. Şimdi ise nasıl ikinci airdrop'tan yararlanabiliriz? Bugün bunlardan bahsedeceğim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da küçük bir hatırlatma yaparak başlamak istiyorum. Sizler için eğitici, öğretici ve para kazanmanıza yardımcı olabilecek birçok içerik paylaşıyoruz Kripto Kolomb olarak. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. En son Binance Launchpad Arkham videosunu paylaşmıştık. Bunu da izleyerek Arkham ön satışına katılım sağlayabilir ve güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdi Arkham'ın airdrop duyurusuna bakmak istiyorum. Airdrop duyurusunda bazı detaylar var ve bu detayları eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Arkham airdrop duyurusu ilk kullanıcılarımıza ödül dağıtımı, yani erken benimseyenler için airdrop yapacaklarını burada açıkça belirtmişler. Bizden adres eklememizi istiyorlar arkadaşlar. Eğer sizler önceden, yani tarihine bakacak olursam hemen ayın 8'inden önce Arkham'a kayıt olduysanız bir MetaMask adresinizi Arkham sitesi üzerinden bağlamanız gerekiyor. Bu bağlama sistemini de göstereceğim. Daha sonra ikinci airdrop ihtimalini kovalayacağız. Bu ihtimali nasıl değerlendirebiliriz bunu da göstereceğim. Gördüğünüz üzere bir adres göndermelisiniz. Yani MetaMask adresinizi Arkham üzerinden eklemeniz gerekiyor. Sizler farklı Web3 cüzdanlarınızı da ekleyebilirsiniz. Burada puanlama sistemini göstermiş ve MetaMask adresimizi nasıl ekleyeceğimizi göstermiş. Aşağılara indiğimizde biraz daha detaylarından bahsediyor. MetaMask adresinizi nasıl bağlayacağınıza kadar her şeyi göstereceğim teker teker. Twitter adreslerinden çıkıyoruz ve Arkham nedir ne değildir buna bakmak istiyorum. Öncelikle Arkham'ın basit olarak amacı şu şekilde arkadaşlar. Mesela kendi cüzdanınızı ekleyerek cüzdanınızdaki karları, zararları görebiliyorsunuz. Yani Web3 cüzdanınızdaki karları, zararları görebiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere MetaMask adresinizde herhangi bir kar zarar gözükmez. Nereden para geldiği gözükmez. Ama burada her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere kripto para hareketlerini gerçek dünya bireyleri ve kurumları ile ilişkilendiren güçlü araçlar. Yani siz bir balina cüzdanını da Arkham üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Arkham üzerine gelerek yüksek paralara sahip cüzdanları takip edip pozisyonlarınızı ona göre alabiliyorsunuz. Sonuçta milyon dolarlar oynuyor arkadaşlar. Sizlerin de yatırımları bulunuyor. Biz bu denizin içinde birer küçük balığız ve büyük balinaları takip etmemiz gerekiyor eğer hayatta kalmak istiyorsak. Hemen buraları da geçiyorum arkadaşlar. Mantığını az çok anladınız diye düşünüyorum. Hemen Arkham'ın sitesine giriş yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada diğer videolarımızda olduğu gibi bu videomuz da ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanalımıza abone olan bir kişi Bizden toplamda 200 TL para kazanıyor. Bir sonraki videomuzun yorumlar kısmında sabitlenmiş yorum olarak görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu ana sayfasında birçok şeyi gösteriyor arkadaşlar. Daha sonrasında kayıt olmamız gerekiyor. Kayıt linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan güvenli bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Hata veriyor olabilir arkadaşlar. Hata verdikçe deneyin, sekmeleri kapatmayı deneyin ve böylelikle kayıt olun. Daha sonrasında 8 Temmuz'dan önce kayıt olduysanız Invite kısmına girmeniz gerekiyor. Invite kısmından airdrop kazanabilmek için ise görmüş olduğunuz buradaki airdrop adres kısmına adresinizi eklemeniz gerekiyor. Adresi ekleyin arkadaşlar. Bir tane cüzdan ekleme hakkınız var. O yüzden kesinlikle yanlış yapmayın. Doğru adresinizi eklemeye çalışın. Buradan ekliyoruz ve görmüş olduğunuz gibi ben daha önceden eklediğim için ben de ekranda zaten gözüküyor. Sizler de ekleyince bu şekilde bir ekran gözüküyor. Şimdi ikinci airdrop'u konuşacak olursak görmüş olduğunuz gibi burada sizlerin invite kısmında sizlerin bir referans linkiniz bulunuyor. Bu referans linkinden arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Herhangi bir kimlik onayı yok. Mesela e-postasından giriş yaptığı anda puanlar kazanıyorsunuz. Bu puanlar da ikinci airdrop'ta kriter olabilir ki olacak arkadaşlar. Bundan eminim bile diyebilirim. Çünkü böyle bir sistem yapmalarının asıl amacı ikinci airdrop'u insanlara yapmak. Birinci airdrop'ta kendilerini duyurdular güzel bir şekilde. İkinci airdrop'la da Arkham projesini iyice canlandırmayı düşündüklerini düşünüyorum. O yüzden sizler de bu şekilde puan kasarak ikinci airdrop'tan belki de yararlanabileceksiniz. Daha sonra ne var diye bakıyorum. Mesela kendi MetaMask adresimizi ekleyerek biraz cüzdan hareketlerimize bakmak istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sağ kısımda yeni kontrol paneli bulunuyor. Bu arada Türkçe dil desteği var arkadaşlar. Türkçe dil desteğini kullanarak her şeyi kolaylıkla erişebilirsiniz zaten. Ayarlar kısmı, özel etiketler, davet et, görselleştirici, bunların hepsine teker teker bakabilirsiniz. Mesela tabloya tıkladığımızda ise yeni tablolar ekleyebiliyoruz. Yeni kontrol paneli ekle demeden önce mesela tıklayalım. Ben eklemiştim önceden. Kendi cüzdanımı ekledim. Görmüş olduğunuz gibi bir hafta önce 491 dolarlık bir USDT girişim olmuş. Bunu gösteriyor. Nereden girdiğine kadar her şeyini gösteriyor arkadaşlar. Yani balinaların hareketlerini bu siteden takip ederek belki de çok güzel kazançlar elde edebilecek arkadaşlar olduğunu düşünüyorum aramızda. Şöyle bir bakalım. Burada hareketlerim gözüküyor. Eğer airdrop kovalıyorsanız, mesela biz en son ZK Sync airdrop'unu kovalıyorduk. ZK Sync ağında işlem yaptığımıza kadar her şeyi gösteriyor. Airdrop'u da dediğim gibi buradan arkadaşlarınızı davet ederek bu airdrop'tan güzel şeyler kazanabileceğimizi düşünüyorum ki aramızda da çok güzel davetler yapacak arkadaşlar var. Açıklamalar kısmına bu linklerin hepsini bırakacağım. Kayıt olabilmeniz için de linkimi bırakıyor olacağım. Çünkü şu anda yeni bir kayıt almıyorlar diyebiliyorum arkadaşlar. Ben buradaki linkimi sizler için paylaşıyor olacağım. O zaman videomuzun yavaş yavaş sonuna gelmek istiyorum. Başka anlatabileceğim pek bir şey kalmadı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.